Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin ÖZÇALKAP. Hemşirelikle ilgili bilgi ve deneyimlerimi paylaştığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere uzun zamandır sizlerle video paylaşmıyordum. KPSS sınavı vardı, ona çalıştım ve ardından küçük bir tatil yaptım ve tekrardan geldiğimde kaldığım yerden tüm hızıyla videolarıma devam edeceğim. Küçük bir değişikliğe gittim. Artık hastane ortamı dışında da çekilebilecek, sizin sorularınıza yanıt verebileceğim videoları ev ortamında çekeceğim ki daha hızlı bir şekilde sorularınızın cevabını sizlere ulaştırabileyim. Bu videoda yorumlarda sıkça sormuş olduğunuz bir hemşire 16 saat veya 24 saat çalıştıktan sonra kaç saat evde kalıyor, kaç gün dinleniyor gibi soruları cevaplayacağım. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum ki bir hemşirenin çalışma saati aylık olarak belirlenir. Bir ay içerisindeki hafta içi gün sayısını 8 saat ile çarparsanız o ay içerisindeki hemşirenin çalışması gereken saati bulursunuz. Peki biz servislerde bu kadar saat mi çalışıyoruz? Tabii ki hayır. Çoğunlukla bu mesai fazlasıyla aşıyoruz. Bunun birden fazla sebebi var. Eğer çalıştığınız birimde eleman eksik ise oradan kalan mesaileri siz tamamlarsınız. Veya çalıştığınız birimde bir kişi hastalandığında, rapor aldığında veya yıllık izin aldığında o kişinin eksik kalan mesaileri diğer çalışanlar üzerinde paylaştırılır. Peki bu durumda ne yapmış oluyoruz? Normal mesaimizden daha fazla çalışmış oluyoruz. Ancak bu fazla mesainin ücretini de maaşlarımızda alıyoruz. Yani kısaca ben bir 24 saat tutarım, sonra eve gider 3 gün yatarım gibi bir mantığınız olmasın. Ben yaklaşık 5 yıl servislerde çalıştım ve hiçbir zaman bu mesai süresi yani haftalık 40 saat çalışmadım. Her zaman bundan daha fazla çalıştım. Ancak bunlara rağmen yine de hemşirelik mesleğinde nöbet çalışma usulü gerçekten çok güzel. En azından ben beğeniyorum. Çünkü yaklaşık 3 yıl kan almada çalıştığım zaman sürekli hafta içinde sabah 8'den akşam 4'e kadar çalışıyordum. 3 yıl boyunca bu şekilde çalıştım ve gerçekten çok monoton ve çok sıkıcı bir düzen haline geliyor. Yani robotlaşıyoruz ve bu da meslekten soğumamıza, işten soğumamıza yol açıyor. O yüzden nöbet şeklindeki çalışma şekli gerçekten güzel. Ve bu açıdan mesleki anlamda çok şanslıyız. Ayrıca diyelim ki bir ayın belirli günlerinde yapmanız gereken önemli bir iş var. Nöbet listesi sorumlunuz tarafından yapılmadan önce sorumlunuza belirttiğiniz takdirde de o günler mümkün mertebe boş bırakılıyor ve siz bu günlerde tatil veya özel bir işinizi de halledebiliyorsunuz. Bu konuda benim anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videom sizler için faydalı olmuş ve aklınızdaki soruların yanıtını bulabilmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.